Zayıf ISM hizmet ve özel sektör istihdam verileri sonrası Amerikan tahvilleri değer kazanırken hisse senedi endeksleri yatay bir seyir izliyor. Banka, enerji, havacılık ve otomotiv gibi döngüsel hisseler yavaşlama endişesiyle gerilerken Google, Meta ve Nvidia dışı çip üreticileri endekslerin tutunmasını sağlıyor. Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi öncesi dolar gelişmiş ülke paralarına karşı değer kaybediyor. Türk lirası siyasi şok endişesiyle dolara karşı zayıflayan az sayıda gelişmekte olan ülke parası arasında yer alıyor. Petrol, artan Amerika stokları ve Suudi Arabistan'ın fiyat indirimiyle zayıflıyor. Bugün gözler Avrupa Merkez Bankası toplantısında olacak. Hedefin altına gerileyen enflasyon sonrası piyasalar, Haziran ve Ekim toplantısında 25'er baz puanla sene sonuna kadar toplam 50 baz puan indirim bekliyor. Borsa İstanbul, düşük enflasyon verisi sonrası yükselişini sürdürüyor. Banka, holding ve gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi döngüsel hisselerle başlayan yükseliş, dün Aselsan, BİM, Coca-Cola, Koza Altın, Tüpraş, Turkcell, Türk Telekom ve Ülker gibi defansif büyük hisseler öncülüğünde devam etti. Ülke risk primi, temkinli adımlarla da olsa düşük enflasyon verisi sonrası gerilemeye devam ediyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay negatif bir açılışa işaret ediyor. Uzun bayram tatili öncesi son işlem gününde hacim düşük kalmaya devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Özgür Özel hakkında soruşturma açılması, piyasa üzerinde sınırlı baskı yaratabilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9400 ve 9530. Vestel'in not indirimine sert bir piyasa tepkisi beklemiyoruz. Sevdiklerinizle birlikte keyifli bir bayram tatili geçirmenizi dileriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.